Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Sınava yaklaşıyoruz. Şu anda Şubat ayındayız. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs diye düşündüğümüzde 4 aylık, 4,5 aylık bir sürenin kaldığını söyleyebiliriz. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Hep bana yorumlarda geliyor, Instagram'dan mesaj geliyor, YouTube'da yorum olarak yazılıyor. Hocam hangi yayını çözmeliyiz, nasıl çalışmalıyız, hangi denemeyi almalıyız? Bunlara zaten çok net bir cevabımın olmadığını hep söylüyorum. Sizi iyi bilen bir öğretmeninize danışmanız gerekir. İşte hangi denemeyi çözme konusunda ya da sırada hangi kitabı çözeyim konusunda öğretmeninize danışmanız gerekir diye düşünüyorum. Sadece şunu söyleyebilirim. Benim seviyeme uygunu biraz doğru anlayalım. Eğer seviyemizin daha üstünde bir şeyleri çözmeye çalışmazsak, kendimizi zorlamazsak gelişme sağlayamayız. Onun için seviyemde olsun, seviyemde olsun demeyelim. Daha üst seviyelere çıkmaya çalışalım. Çözümlerimizi yapalım. Yapamadıklarımızı hocalarımıza soralım. Zaten çoğu yayının çözümleri var. Oradan izleyelim ve iyice kavramaya çalışalım arkadaşlar. Bunun dışında bir de hocam çok yoruldum, çok tükendim diyen arkadaşlarımız var. Yine söylüyorum. Ben burada rehberlik hocası olmadığım için bu işlerde çok iyi değilim. Ama ben kendi düşüncemi şöyle söyleyebilirim size. Bence en önemli şey sizin sağlığınız. Çok yorulduğunuzu, çok tükendiğinizi düşünüyorsanız biraz çalışmaya ara verin. Bir gün ara verdim, iki gün ara verdim, diğerleri çalışıyor, geri kaldım, işte haksızlık yapıyorum kendime, kendimden çalıyorum, böyle olmaz, geri kalacağım diye düşünmeyelim. Sağlık çok önemli. İnşallah güzelce çalışıp aynı zamanda sıkıldığınızda, yorulduğunuzda, tükendiğinizi hissettiğinizde dinlenerek kendinizi daha iyi duruma getirebilirsiniz. Ben böyle düşünüyorum. Yani sınava çalışıyor olsam ve çok yorulduğumu, çok bunaldığımı hissetsem ben biraz ara veririm arkadaşlar. Dediğim gibi en önemli şey sizin sağlığınız. Daha sonra yine kaldığınız yerden devam ederek bence hani biraz rahatlamış olarak başladığınızda daha iyi anlarsınız çalıştıklarınızı. Bunu da söylemek istedim. Onun için lütfen çok bunaldığınızda, yorulmuş gibi hissettiğinizde kendinizi biraz dinlendirin. Tabii ki şu tip şeyler motive edecektir. Daha da çalışmalıyım, daha çok çalışmalıyım, güzel üniversite kazandığımda çok güzel olacak diye düşünebilirsiniz. Bunlar da güzel, tamam, buna hiçbir şey demiyorum. Ama temel mantık sağlığımızı korumak arkadaşlar. Lütfen aklı başında mutlu insanlar olarak üniversiteyi kazanın ve bu şekilde hayatınızı devam ettirin. Bunu söylemek istedim. Hepinizi seviyorum. Hepinize çalışmalarında başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.